Avradını sikeyim.
Bu ne amına koyayım? Yarak yürek yaratıklar harbiden gelmeye başlamış.
Dedim ki orospu çocuğu yaptı diye map'i.
<laughs> Anasını sikeyim, bu nasıl bir müzik?
<laughs> Ondan da telif yemeyesin.
Yok, bundan yemeyiz bu sefer. Shogun müziği yok.
Ay Shogun'un anasını sikeyim. Bir şey açık mı? Kayıt açık mı?
Aynen.
Neyse, önceki videoyu izleyenler zaten Shogun nefretimi bilir.
<laughs>
Kodumun Shogunları.
Makuro.
Ki Boros çocuklara şey mi ya, marshmallow mu? Zenci marshmallow.
Nigger Marshmallow. Ama bunda da gene Japonca bir şeyler var fark ettiysen.
Aynen N-word. O zaten var. Bilim adamlarına da Hakase. Aa, Hakaseler de geldi amına koyayım.
Bunlar ama HD version.
E, HD bir de amına koyayım. Canları daha fazla. Peki long jump kullan. Long jump var.
Eyvallah.
Normal koşarak kaçamaz. Amına koyayım, arkada Japonca bir şeyler diyorlar.
Ya gene telif yiyeceğiz. Sikeceğim böyle işi.
Ya o Japon kültürünü sikeceğim.
Arkada Japonca rap çalıyor.
Rap. Vay amına koyayım. Peki baba, hekim soldier olmak demek bir Japon katletmek demektir.
Japonları soykırmak mı?
Aynen keke. Şimdi YouTube bu amına koyayım bunu ırkçılık olarak şey yapar da fazla girmiyorum konuya. Her şey amına koyayım, videoda en fazla 15 izlenir. YouTube nereden bilecek bu videoda ırkçılık olduğunu? Keke baba, Hakaselere şey fırlat. Scientist. Roket atarla.
İyi akıl ettin keke.
Ölmüyor lan. Aynen. Orospu orospu'ya kırdırmak değil keke. Ama bilim adamını bilim adamına kırdırıyor. Oğlum arkadaki müzik de amına koyayım. Epic. Brahma Moment.
Scientist RPG'si işliyor baya.
Keke.
Scientist RPG'si diyorum. Baya efektif bir şey.
Aynen. Ama şu daha iyi bak.
O ne lan attın?
<laughs> Ama dibine at. Ya baba, birinci slotta en sondaki silah. Ama yakına atma, seni de gebertiyor.
Oba. Bu ne amına, nükleer bomba atıyoruz.
Şey.
Fallout'taki Fat Man'e benziyor.
Uf. Ester. Eşler miydi? Ester miydi?
Aynen.
<laughs> Oğlum ya kendi attığım şeye öldüm.
Benim de başıma gelmişti Fallout'ta.
Kendi silahım. Uf. Ya kendi silahım bana bunu yapmamalı. Sikerim. Ya baba şunları bir halim bakış at da hizaya gelsinler.
İlk ve son mu?
Aynen keke. İlk ve son. Yaşadığım her şey benim için bile bir sır. Kimse bilemez. Kaç amına koyayım.
Long jump.
Ulan keke suistimal et. Harasla. Bir şey yap. Kendi lehine çevir. Baba ben bu videoda küfür etmeyeceğim gibi ya.
Scientist soykırımı yapıyoruz ya.
Ha, şimdi Shogunlar gelirse derim ama.
<laughs> Cızırtılı sesi.
Ruh sesi cızırtılı küfürbaz. Ama gene seninki iyi like almış lan. 4 like almış amına koyayım. Ben aslan bir ben izlerim.
Sıkıntı yok ya.
Baba kaç dakikan kaldı?
5 dakikadır falan oynuyoruz galiba.
Ruf. Ve uzun çekseydin iyiydi ya. Hatıralık böyle zaten. Bir bok olmayacak amına koyayım. Böyle oynayışla.
15 saat, 15 saat Svencoop.
Saat sürer lan bu. Baba balık atar gibi silah kullan ama balık atar değil bu. Atlıyor bu. Önümden çekil. Dur sana bir can basayım ben. Sen sık ben basıyorum sana. Buna koyayım. Sikerim haka sesini bilmem nesini. Japon. Aa siktir. Kim o kim o?
Ha ne geldi lan bunlar ne?
Peki baba burada mantıklı bir şey yok da amına koyayım. Bir marshmallow gelir, bir turşu gelir. Kaç. Ananı sikeyim. Çok hızlı bunlar. Oğlum bunlar çok hızlı lan. Amına koyayım arkada Japonlar bir şeyler diyor. Let's go mu diyor. Ah! Ah!
Japonca bir şeyler diyorlar.
Bence İngilizce konuşuyorlar ama emin değilim.
Bunlar bir de tek atıyor ya.
Oh, keke atıyorlar amına koyayım. Bunların şakası yok. Şakası değil bunlar. Adamı canını yakar. Ah. Ah siktir respawn oldular.
Baba skorum 661. Şeytan olmaya az kaldı. Ananı sikem.
Kendimi feda edeceğim bunların ölmesi için ya.
Baba Suicide Bomber mı?
Aynen öyle. Japonlarda var ya kamikazeler.
Rodul Cezazı GLA Unit'indeki teröristler gibi. Rodul Gang tarafından yapıldı. Jaziz Gang.
<laughs>
Ananı sikim, mermisi bitmiş. GLA oynayanlar beğendi bile. Oğlum bunlar dondu amına koyayım, ben ölüyorum.
Şu arkada ne çalıyor ya?
Aman kodumun Japonları ya. Yapacağınız remix sikeyim. Sonra Japonları, Shogunları sevince ırkçı oluyor. Geleneksel samuray adetini sikeyim ya. Ha en sevdiğim RPG.
Shogunlara sev.
Dur keke geliyorum. Roketle geliyorum. Kendisi gelmeyen ama <laughs> rokete gelen adam.
Tamam, bir tane kaldı.
Dur keke onu ben geberteceğim. Dur. Ah götüne girsin. Az siktir. Git. Aa bunlar kim lan?
Bunlar samuray galiba.
Omeni Miseru Skin Hane.
Bunlar samuray galiba.
Ve bunlar helmet. Helmet. Helmet man.
Bunların şakası yok muhtemelen.
Yok keke ya. Kimin şakası var ki amına koyayım. Bir biz taşı alıyoruz. Kaç keke kaç. Bunlar hızlı mı koşuyor? Birazcık hızlı. Ama bir önceki kadar hızlı değil. Sen bir hentai müziği açar amına koyayım. Keke kaç dakika kaldı? Amına koyayım boyuna süre oynuyoruz. Ah.
<laughs> Oho.
Alt tab yapsana.
Dur keke.
Allah'ın alt tabını diyecek şimdi adam. Lan long jump almadık.
Scientist fırlatayım bari.
Keke. Dur ben de fırlatacağım. Ah etini kemiğinden ayırdım. Ya bu adamların adı niye Omeni Miseru Skinhane?
Ne bileyim ha Steam. Ne bileyim.
Bilim mık. Gülücük. Negatif. İşe bak. <laughs> Zıplama animasyonu çok komik lan. Ananı sikim.
Kamikaze oldum ya.
Ruh. Ah.
Allah'ını samurayını şimdi ya.
Bu 62'lik top sektörü gibi sektir.
Orospu üstünde yarrak kaydırır gibi kaydıracağım bunları.
Ruh. Yaraküstü orospu kaydırmaca.
Siktim. Nükleer bomba at ya.
Ya açacağım da amına koyayım. Dibime giriyorlar. Lan nükleer bomba almamışız. Almışız. Şöyle bir fırlatayım mesela. Oha lan Allah'a gitti.
<laughs> Sikeceğim. Arkada çalan müzik.
Adamın iman tahtasını gevreltiyor değil mi keke? Ananı sikeyim. Konuşamıyorum. Şuraya atsam. Hadi. Oh.
Bu müzik şeye benziyor ya.
İtini kemiğini ayırdım.
Blade diye bir film var biliyor musun?
Ha biliyorum.
Ondaki disco sahnesinde çalan müziğe benziyor.
Vah. Oğlum nükleer bomba.
Bunlar ne lan böyle?
Ne lan? Çok da yavaş geliyorlar. Bunlar tek atar ha söyleyeyim.
Şaka.
Adam intihar etti lan.
Bunların şakası var mı? Peki.
Hey, çok yavaş geliyor. Yavaş gelen adamdan korkacağım.
Her yiğidin bir gelişimi vardır.
Anichi Honebut. Aynen keke. Aynen keke. Deva dur lan. Aa sağ klik yapınca şey yapıyormuş lan. Güdümlü gidiyormuş. Güdümlü mü deniyor? Ne deniyor?